C H P İl Genel Meclisi Üyesi İsmet Koçyiğit, Merkez İlçe Başkanı Yaşar Evci ile birlikte düzenlediği basın toplantısında on yıl önce kesilmiş buğday faturalarının büyütülmüş fotokopilerini Balıkesir'in bütün köylerine dağıtacaklarını söyledi.
Güzel görsünler diye büyüterek daha da büyütecektik ama biraz pahalı geliyor, paramız da fazla değil, bu kadarına yetiyor, bu kadar yaptık ve bunu sekiz yüz doksan iki köye, Balıkesir'indeki sekiz yüz doksan iki köye ulaştıracağız. Kahvelerdeki köylü arkadaşlarımıza anımsatacağız. Ve burada en büyük görev de A K P'ye oy veren, A K P'den delege olan arkadaşlarımıza düşüyor. Ekmek paramızı kazanamıyoruz. Kazandık diyen bir baba yiğit varsa Balıkesir'de çıksın. Desin ki ben buğday fiyatından memnunum. Arkadaşlar bu fatura beş tonluk bir buğday faturası. iki bin iki yılında ürettiğimiz buğday. Fakat iki bin üç yılın yılbaşı Şubat ayında satılmış. beş ton buğdayla on beş ton nitrat gübresi alıyormuş o gün. Şu anda beş ton buğday sattığımız zaman üç buçuk ton gübre alıyoruz arkadaşlar. Nasıl yaman bir çelişki bu? Nasıl bir hak adalet? Nasıl bir sistem? Rica ediyorum A K P'li arkadaşlara, çoluğunun çocuğunun geleceğini, alın terinin karşılığını istemek en doğal hakkıdır, kötü bir şey değildir. A K P'li arkadaşlara, seçilmiş insanlara lütfen, milletvekillerine, bakana haklarını arasınlar. Onların sorumluluğundadır bu iş. Onların da vebali var bunda.